Merhaba arkadaşlar. Bugün makinamız 130 ECB Liebherr'in FR Tronic serisi. Şu an neredeyiz? Şu an Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de makinamızın bom uzunluğu 50 metre. Yüksekliği de 45 metre. Yaklaşık 1,5 aydır çalışıyoruz. Projemiz yaklaşık 2 aylık bir işimiz kaldı. Bu arada ben kule vinç operatörü Mehmet Karayılan. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an yeni makineye çıktık. Şöyle önce kulaklığımızı takacağız. Telsiz kulaklığı. Telsiz kulaklığını şöyle takıyoruz. Telsizimizin şarjı olmuş. Akşam şarja taktık. Şarj aletini aşağı bırakalım. Bu şekilde arkadaşlar makinamızın şöyle startını verelim. Şu an startta makina. Şu an net gözüküyor mu? Bir de buradan bakıyorum böyle. Evet, şu an net gözüküyor her yer. Makinenin içi komple gözüküyor. Bu şekilde. Arkadaşlar kule vinç operatörlüğü çoğu zaman yani tek başımıza kaldığımız için artık manevi bir sıkıntı oluyor. Hani maddi olarak tamam, parası güzel. Ama çoğu yandan da sıkıntıları baya var. Yani kalıp indirip kaldırmada bilmeyen olursa sıkıntı yaşıyoruz. Ondan sonra anonslar gelmeye başladı şu anda. Yani aşağıdaki bizi yönlendiren adam şu an binanın arkasında çalışacak. Bu şekilde arkadaşlar anonslar geliyor, o yüzden diyorum. Evet. An itibariyle zincirlerimiz dörtlüydü. Anons geçiyor. İkili yapalım diye. Şöyle aslında kulaklığı çıkarsam siz de dinlerseniz olur. Yani bir kule vinç operatörünün bir günlük hayatını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Biraz önce çıkarken video çektim. Video çektim, nasıl çıktığımızı anlattım. Şimdi de çalışma esnasını size gösteriyorum. Daha sonra da öğlen yemeği nasıl alınır. Yani bir günlük bu videoda bir günlük bir çalışma olacak. Hepsini siz detaylı bir şekilde göreceksiniz. O yüzden Akşama kadar kısa kısa videolarım olacak arkadaşlar. Akşama kadar böyle kısa kısa videolar çekeceğim. Hepsini üst üste ekleyeceğim. Güzel bir video çıkaracağım. Sonuna kadar izlerseniz zaten görürsünüz. Şu malzemeyi şöyle indireceğiz. Evet arkadaşlar, aşağıdan şimdi çay alacağız. Kancamızı çektik şöyle. Önce boma yürüyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde buraya geliyoruz. Bakın şöyle. Şuraya bağlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunu aşağı göndereceğim. Çayı dolduracaklar. Geri buradan alacağım. Startımızı verdik. Kancamızı aşağı indiriyoruz. Şu anda aşağı gönderiyoruz. Evet, bu şekilde aşağı indirdik. Şu anda çayımızı bağladı. Kancamızı yukarı çekiyoruz bu şekilde. Bakın çayı nasıl aşağıdan alıyorum. Çay, yemek, ihtiyaçlarımızı nasıl aşağıdan alıyoruz? Herhangi bir ihtiyacımız olduğunda çakmak olsun, sigara olsun, telefon şarjı olsun veya bize gelen kargolar olsun. Bakın önce kancamızı şu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Kancayı gördünüz arkadaşlar. Buraya geldiğinde makina switch durduruyor. Bakın durdurdu. Şu düğmeye basıyorum. Böyle yukarı kaldırdım. Biraz aşağı indireyim, fazla kalktı. Şimdi burada yine şuraya vurmaması için, yani şu şaryo gelip hızlıca vurmaması için yavaş yavaş geliyor. 1 ile geliyor. Ben 5 ile çeksem de o 1 ile geliyor. Bakın. 1 ile geliyor. Tam orada duruyor. Orada artık switch diyor ki yeter. Şöyle stop ediyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde almaya gidiyoruz.
Bakın çay burada. Poğaça da göndermişler bugün. Bu şekilde ikisini de alıyoruz. Hem poğaça hem çay.